Rüyada yeşil halı görmek, mali durumunuzda yeni bir dönüşümün habercisidir. Güzel ve değerli halı refah ve güvenliği sembolize eder. Rüyalarda yeşil renk genellikle büyümek, şifa bulmak, sevgi, ilham verici, canlılık, gençlik terimleriyle açıklanır. Rüyada konfor ve zenginlik sembolü halı ile birleşince bu rüya iyileşme ve büyüme düzeylerinde mükemmel gelişmeler olarak yorumlanır. Rüyada yeşil halı görmek, geniş bir rızka delalet eder. Rüyada görülen halı uzun ömre, rızkın genişlemesine, çevredeki itibarın artmasına, kar ve kazancın çoğalmasına, refaha ve mutluluğa ermeye de yorumlanır. Aile huzurunu ve ferahını temsil etmesinin yanında rüya sahibi için manevi hayatının güzelliğine de işaret eder. Rüyada yeşil halı sermek. Geniş bir odaya güzel yeşil bir halı serdiğinizi görmeniz iç dünyanızın aydınlığına, iyi niyetli düşüncelerinize ve hayatınızı daha rahat hale getirmeye çalıştığınızı gösterir. Rüya, yeni bir ev düzmek gibi bir şeyin planlanmasıyla da ilişkili olabilir. Yeni bir proje hazırlıyor ya da hayırlı bir iş için gelecek planları düşünüyor olabilirsiniz. Rüyada halı görmek. Çoğu kez rüyada halı ile birlikte aileniz ya da sevdiklerinizle paylaştığınız zaman ve olayların kütlesini özetleyen bir görüntü yer alır. Çok kullanılan bir odada bulunan bir halı, aileniz ile veya yakın insanlar ile paylaşılan deneyiminizi veya kişisel deneyimlerinizi gösterebilir. Halı bazen kişinin mali durumunu, ayaklarının yere sağlam ve rahat basmasını, bazen hoşnutsuzluğunu, bazen de örtbas edilebilir işleri ya da üzerinde yürümek gibi bir duyguları tasvir edebilir.